İpek Hanım. İpek Hanım. İpek. İpek Hanım. İpek Hanım. Alo. Alo. Kimsiniz?
Feride. Çok yakında görüşeceğiz Feride. Az kaldı.
Feride. Gizem. Gizem, Gizem Hanım. Ne oldu? Kız ne oldu? Ha kalk, ne oldu? Cemil aradı.
Cemil aradı, Feride dedi. Feride dedi, sen ne dedin ne biliyor?
Ben ne diyeceğim, saçmalama Feride, ben ne diyeceğim bu şeytana?
Nereden anladı o zaman, nereden anladı?
Bilmiyorum.
Sevgilim. İyi misin? İyi misin?
Tansiyon, <laughs> tansiyonum düştü.
Bugün tabii bazı sebeplerden çok can sıkıldı Gizem Hanım. Bazı sebepler yani işte baş harfi.
Siz, siz gidebilirsiniz İpek Hanım.
Hı hı. Tamam o zaman. Yani böyle oldu. Ben de şoktayım.
Hadi.
Oldu. Allah rahatlık versin.
Sevgilim, iyi misin?
Evet.
Gel.
Hayır Mehmet, kalkarım, gerek yok.
O güzel ayakların yorulmasın.
Özür dilerim. Yarın evlilik yıl dönümümüz. Yeni bir başlangıç yapalım. Geçmişimizi, korkularımızı, hatalarımızı hepsini bugün de bırakalım. Sana her şeyi unutturacağım. Yeter ki bana izin ver.
Ben böyle sanki çok havasız bir yerdeyim. Nefes alamıyorum.
Ben de. Ama sonra ne düşünüyorum biliyor musun? Sen varsın. Sen olmazsan işte o zaman ben nefessiz kalırım.
Amcam sen ne yapıyorsun amcam? Hı? Baban gelecek şimdi, ne diyeceğiz? Hayır sen o evinde nasıl kalıyorsun? Babam yakacak çıramızı. Ha geldi. Abi mevsim geldi. Hiç ikiletmedi biliyor musun abi? Öyle direkt geldi, kendi isteğiyle geldi. Gözünü seveyim bir oturup konuşsak abi. He? Bak öfkeyle kalkan zararlı oturur abi.
Çık dışarı.
Ha?
Çık dışarı.
Yapabileceğinin en iyisi bu mu? Hadi. Daha ne yapabilirsin? Acıma bana baba. Madem kimseye acımıyorsun bana da acıma. Kızınım diye bana acımana gerek yok ki. Acıma. Hadi. Sal adamlarını da benim üstüme.
Sen mi bana hesap soruyorsun? Hadsiz! Ben sana hesap soracakken sen mi bana hesap soruyorsun? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Sen mutlu ol diye. Sen annesizliği tanıma diye. Sen kendi ayakların üzerinde dur diye. Ben bildiğim gördüğüm ne varsa elimin tersiyle ittim lan. Yazım dedim sana. Güzüm dedim, baharım dedim. Kışımda mı olacaktın benim? Ne işin var o adamın evinde senin? Dokundu mu adam sana? Ha? Elini sürdü mü sana o adam?
Ya sen benim buna izin vereceğimi nasıl düşünürsün? Ayrıca mesele kimin yanında kaldığım değil. Senin yanında neden kalmadım?
Sen akıllanmayacaksın. Kamil!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Amcam yapma amcam.
Telefonumu ver.
Amcam.
Telefonumu ver.
Gel amcam. Dur yapma.
Baba bak bana bunu yapamazsın.
Kurban olayım.
Amca bırak, ben daha ne yapayım?
Yapma amcam yapma.
Bırak bırak, daha neyi kızdıracağım?
Yapma kızdırma babamı. Gör çocuğum yapma.
Bırak.
Halil!
Bırak dedim, bırak bırak.
Amcam gel.
Bırak, bana bunu yapamazsın. Bana bunu artık yapamazsın. Bırak.
Götür odasına.
Bırak. Bırak kolumu. Bırak dedim. Baba. Bak bak yeter artık. Baba yeter artık, bana bunu yapamazsın. Yeter artık, bırak. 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 Bırak, aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Baba. Sen bana her gün, ya her gün beni sevmenin bedelini ödetiyorsun. Sen aslında benden nefret ediyorsun. Sadece sana ait olduğum zaman, seni dinlediğim, sana boyun eğdiğim zaman beni seviyorsun. Seni dinlemediğimde, sana boyun eğmediğimde ölsün, yok olsun diyorsun, ölsün diyorsun. Ama mevsimim ben ya. Ya kendi doğrularım var, kendi kararlarım var, kendi duygularım var. Kendi kararlarım var. Ben cansız değilim. Duydun mu? Ben cansız değilim ve bundan asla vazgeçmeyeceğim. Sen öyle istiyorsun diye bundan asla vazgeçmeyeceğim. Duydun mu?
Hacer Hanım merhaba. Ben Nesime'nin kızıyım. Adım Mevsim. Nesime nereye gitmiş olabilir biliyor musunuz? Yani evinde yok. Gidebileceği başka bir yer var mı?
Şeytan o şeytan. Yıllarca ayakta uyutmuş hepimizi. Ben buradan bir çıkayım. Biliyorum ona yapacağımı.
Nesime sana bir şey mi yaptı?
Kocam her şeyi biliyor. Nesime.
Sana Feride'yi verirsem bizi rahat bırakacağını nereden bileceğim? Garanti ver bana. Sana onu getireyim. Dilini mi yuttun, ne oldu? Garanti diyordum, garanti.
Ne istiyorsun?
Şimdi, madem Feride senin için bu kadar önemli... Madem Feride'yi sana getirirsem bu on beş yıllık davayı kapatacaksın. O zaman
Uzatma Nesime, ne istiyorsun?
birincisi benden hemen boşanacaksın. Tamam mı? Seninle uzaktan yakından bir bağlantım kalmayacak yani. Hemen bugün gidip o dilekçeyi vereceksin. Bana da fotoğrafını çekip yollayacaksın. İkincisi, kızımı bana vereceksin. Üçüncüsü de Cemil Efendi. O servetini paylaşacaksın. Kiminle biliyor musun? on altı yaşında esir alıp hayatını kararttığın Nesime'yle.
Bitti mi? Bak bu da dördüncüsü. Dinle bakalım.
Şeytan o şeytan. Yıllarca ayakta uyutmuş hepimizi. Ben buradan bir çıkayım. Biliyorum ona yapacağımı. Kocam her şeyi biliyor. Nesime.
Nasıl? Yetti mi bu garanti sana?
Tamam, sen kazandın. Sana Feride'nin fotoğrafıyla adresini yollayacağım. Senindir. Daha da bizi rahat bırak.
Abdi! Abdi!
Buyurun beyim.
Adamlardan biri burada kalsın. Ötekiler benimle gelsin.
Emredersin beyim.
Hadi çabuk sallanmayın hadi!
Abi ne oluyor?
Güzel şeyler oluyor Kamil. Çok güzel şeyler oluyor.
Ne gibi şeyler?
Feride'yi buldum.
Değil mi?
Nesime kendi elleriyle verdi bana.
Ne karşılığında verdi?
Kendi hürriyeti.
Peki sen buna nasıl razı oldun?
Razı olduğumu kim söyledi? Ha?
Tanesinin bir tanesi. Gülü balı. Bak. En sevdiklerinden yaptım getirdim. Koy kızım şöyle koy. Koy. Kuzum sen ocağın altını söndür. Yanmasın tencere. Hadi kuzum.
Anne.
Söyle Mevsim'im.
Annem beni hiç aradı mı?
Allah Allah. Sen şimdi durup durup eski defterleri niye yokluyorsun? Bu sana zarar, babana zarar.
Ya anne. Bana cevap ver.
Aradı. Hem de çok aradı. Ama ben sakın gelme dedim. Gelirsen seni öldürür dedim.
Anneannemle dedeme, annemin kardeşlerini öldürdüğü gibi mi?
Kızım senin dilin neler söylüyor öyle?
Gün neler olduğunu kim biliyor? Sen biliyor muydun? Adem abi? Kamil amcam?
Amcam, amcam kurban olsun sana, söyle.
Cinayetlerin yaşandığı gün sen de orada mıydın amca?
Ahmet. Ahmetciğim. Kurabiye.
Kurabiyen mi? Anne ne diyorsun sen ya? Kocaman delikanlıyım ben. on üç yaşındayım. Ha, kurabiyeye benzer bir halim mi var? Bir de gülüyor. Ha, gülünecek halimiz mi var? Kurabiyeymiş.
Ay sinirine bak. Çok sinirli. Kay.
Bak Ahmet, sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyorsan eğer ya benim annem, yan yap şöyle ha. Diyorsan eğer benim annem bu kadar işin içinden nasıl çıktı? Ya da hani bu kadar badireyi nasıl atlattı bu kadın diyorsan, ben ne yaptım biliyor musun oğlum? Bu hani bir yogacı kız izlemiştik seninle televizyonda. Neydi onun adı? Senem. Senem Hanım. Senem Hanım'ın sözünden hiç çıkmadım. Ne diyordu? Anda kal, anda kal, anda kal. Ben de hep şöyle düşündüm. Şimdi bugün çok kötü bir gün. Bugün çok zor bir gün dedim yani. Bugünü atlatmak durumundayım. Başka şansım yok. Kafayı bugüne çalıştırdım. Ama yarın hiç düşünmedim. Çünkü yarın, yarın dedim ya, onda, onda yarın halledeceğim. Hep böyle yaptım. Hep an. Hep anda kaldım. Hani dersen yani bir gün annem hayatı nasıl yaptı? İşte senin annen hep anda kaldı Ahmet. Gerçekten. Hep, sen de hep anda kalacaksın. Sana da öğüdüm benim bu olsun. Anda kal. Bu nedir ya? Ha? Bu ne soğukluk, bu ne uzaklık. Bir sar, bir şey yap Allah. Sarıl. Ha? Hep anda kalacağız Ahmet. Unutma bizim de şeyimiz bu. Cümlemiz bu. Anda kalıyoruz. Bu ne? Oğlum bir sar öp ya. Ha?
Üzülme Kamil. Sen en doğru olanı yaptın. Onları adalete teslim ettin. Ben gurur duyuyorum seninle.
Biz de şimdi içeri gireceğiz. Ama hak ettik. Bunca yıl sustuk. Hak ettik.
Olsun Kamil. Ben beklerim ki seni.
Nasıl da büyümüşsün Feride.
Anda kal. Nesime anda kal.
Biz anda kalalım. Andayım. Öyle. Anın tam ortasındayım. Andayım. Anda kal Nesime. Anda kal. Sana Feride'nin fotoğrafıyla adresini yollayacağım. Senindir.
Büyümüşsün Feride.
Anda kal. Anda kal. Anda kal. Anda kal.
Beyim.
Sazlısu cinayetleriyle ilgili ortaya çıkarılan ifadeler katilin kimliğini gün yüzüne çıkardı sayın seyirciler. Kayıp Hayatlar programı bir cinayetin daha önündeki sis perdesini kaldırıyor. Ama malum sebeplerden ötürü katilin kimliğini sizlerden önce emniyet güçlerimizle paylaştık. Ve emniyet güçleri şu anda Cemil Baykan'ı bu korkunç cinayetlerin azmettiricisi olarak tutuklamak üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.